Merhaba arkadaşlar, Kamu Personel nokta com'a hoş geldiniz. İşkur'dan hastane personel alımı ile ilgili ilanlar yayınlandı. Sağlık sektörüne alımlar yapılıyor. Hemen ayrıntılara geçeceğim. Bu arada zil butonunuzu aktifleştirirseniz videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Hasta bakıcısı, hastane bakım evi müdürü, hasta danışmanı, hasta kay- kabul kayıt görevlisi, hasta karşılama ve yönlendirme görevlisi, hasta refakatçisi, hasta ve yaşlı bakım elemanı, hastane hizmetlisi, bunun gibi devam ediyor. Ayrıca hastane temizlik görevlisi var. seksen beş kişi alınıyor arkadaşlar. Kamu personel nokta com sitemizde hasta kabul kayıt görevlisi alımı İŞKUR ilanlarını bulabilirsiniz. Hemen burayı açalım. Bakın e, Kocaeli Gebze'de, Antalya Manavgat'ta, Bursa Nilüfer, İstanbul Kadıköy, Tekirdağ Süleymanpaşa, Kocaeli Merkez, İstanbul Beylikdüzü, İstanbul Ümraniye, İstanbul Tuzla, Denizli Merkez Efendi, İstanbul Maltepe, İstanbul Kağıthane, İstanbul Tuzla, İstanbul Beşiktaş, Ankara Yeni Mahalle'de alımlar yapılıyor İŞKUR üzerinden arkadaşlar. Bu haberin linkini açıklamalara bırakacağım ve diğerine bakalım. Hastane personel alımında temizlik görevlisi iş ilanları var hastaneler için arkadaşlar. Hemen bakalım hangi illerde? An, e, Alanya, Antalya, Eskişehir Merkez, İstanbul Kağıthane, İzmir Konak, Hatay İskenderun, İstanbul Bağcılar, İstanbul Pendik, Manisa Merkez, Edirne Merkez, Muğla Menteşe, Konya Selçuklu, İstanbul Esenyurt, Tekirdağ Çorlu, Üsküdar İstanbul, Bursa Nilüfer. Arkadaşlar bunlar e, İşkur'daki ilan numaraları, bunları kopyalayıp ya da bunu, bunu yazıp İşkur'da arama yaptırdığınızda bu ilanlara başvuru yapabilirsiniz. Burada da aynı şekilde bunlar da İşkur'daki ilan numaralarını gösteriyor arkadaşlar. Bu iki haberin linkini açıklamalara bırakacağım. Ayrıca e, İşkur'daki ilanlara başvuru yapmak için İŞKUR sitesine girmeniz gerekiyor. Öncelikle e-şubeye gireceksiniz. İş arayan girişi bölümünden T C kimlik numaranız ve şifrenizle giriş yaptıktan sonra arama yapacaksınız arkadaşlar. İstediğiniz mesleği ister buraya yazabilirsiniz. İsterseniz buraya yazarsınız ve arama yapabilirsiniz. Buradan e, il seçiminde istediğiniz ili seçebilirsiniz. İstediğiniz ilçeyi seçebilirsiniz. Bakın mesela buraya hastane yazalım.
Gördünüz mü arkadaşlar, hastane yazdığınızda hastaneye güvenlik görevlisi alımı çıkıyor. Hastane hizmetçisi, hastane yönetimi, klinik destek elemanı, sosyal hizmet uzmanı, hastane, hastane temizlik görevlisi. Hastane ile ilgili olanlar burada hastane kelimesinden buluyor, çıkabilir, buradan başvuru yapabiliyorsunuz. Şimdi burada temizlik görevlisine mesela bastığımızda bunda, buradaki ilanlar burada dökülecek. Ama tabii önce ara butonuna da basacağız. Temizlik görevlisini seçtik. Ara diyeceğiz. Biz ara butonuna bastıktan sonra ilanlar buraya geliyor. Ben giriş yapmış olmadığım için, yapmadığım için burada kurumları göremiyorum. E, giriş yaptığınızda kurumları görebilirsiniz. Burada e, hangi illerde alımlar var, son başvuru tarihleri, İŞKUR ilan numaraları burada arkadaşlar. Buradan istediğinizi seçebilip başvurunuzu yapabilirsiniz. Tabii ki e, hepsini görüntülemeniz de gerekmiyor. İkinci sayfaya da bakalım hangi iller var, hepsini görmüş olursunuz. İkinci sayfada burada arkadaşlar. Temiz, bu sadece temizlik görevlisi için olan hastane temizlik görevlisi ilanı bu sadece arkadaşlar. Tabii sadece kendi ilinizdekileri bulmak için başvuru yapabileceğiniz yerlerde istediğiniz ili ve istediğiniz ilçeyi seçtiğinizde başvurunuzu yapabilirsiniz arkadaşlar. Güncel haberlerimize devam edeceğiz. E, yorumlarınız bizim için önemli. Videolarımızı paylaşırsanız da tabii ki çok güzel olur. Bu arada hangi ilden bizi takip ediyorsunuz yorum olarak yazarsanız e, biz de o ilde yazdığınız illerdeki çıkan ilanlara öncelik vermeye gayret ederiz elimizden geldiğince. Evet arkadaşlar, biz güncel haberlere devam ediyoruz. Siz de takipte kalın, hoşça kalın diyorum. Kendinize dikkat edin. Videolarımızı da lütfen paylaşalım. Hoşça kalın.